Arkadaşlar iki dakika kaydı kapandı, geri geldik. Evet bakın. Bu da Hidayet arkadaşımız.
Ya da da Facia Beşli'den Yusuf arkadaşımız.
Evet.
Facia Beşli'yi de izleyip abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Onlar da böyle gizlice okula girme videoları falan daha videolar çekiyorlar. Sonra İsmail falan. İsmail'i siz bilmezsiniz ama bilir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Facia Beşli'yi izleyen bilir.
Allah Allah. Hemen istedi.
Evet arkadaşlar, Yusuf arkadaşımız da bu Facia Beşli'den.
Evet burada.
Ver lan bisikletimi. Al lan abi bisikletini.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin biz.
Arkadaşlar bisiklet değişimi yapıyoruz.
Durdurdum.
Ver lan bisikletimi.
Arkadaşlar durduruyorum, geliyorum.
Artık kendi bisikletimize
Evet devam ediyoruz.
Yürü basın hadi hızlı hadi.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Akşam akşam bak.
Evet.
Facia Beşli'ye ve neydi bu videonun adı?
Minnoş T V yedi.
Bir de Minnoş T V Y T'ye abone atmayanların yatağına akşam kocaman örümcek girsin.
Gerçek gidiyorum ben.
Götüne de örümcek girsin.
Ha basın hele ya.
Ya benden başka komik video yapan yok lan.
Abone olmayanın gece yatağına böcek girsin.
Senin ananı bacını karını kızını neneni dedeni nineni dedeni dedeni nine.
Evet sus.
Adam
Senin ananı bacını karını kızını neneni dedeni nineni dedeni dedeni.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun Hidayet?
What?
Evet arkadaşlar.
Senin ananı bacını.
Devam ediyoruz.
Hadi devam. Eee bisiklet sürmeyi unuttum lan. Ben de öğretirim, gel.
Evet, gene karanlık yol.
Hayır, ben az önce geçmemiz gerekiyor.
Allah.
Arkadaşlar gitmiyoruz.
Allah.
Yaklaşıyor.
Dönün lan.
Ananı ananı.
Allah! Ayağıma girdi. Lan! Aa, arkadaşlar! Köpek faciasına yakalandık. Arkadaşlar köpek faciasına yakalandık. Şimdi onlar niye durduysa orada? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi bunu heh. Şimdi arkadaşlar ne diyecektim ben? Heh. Arkadaşlar bunlar video çekmek istemiyor. Geçen Snapchat'e video atmıştım. Onları görmeyen vardır. Arkadaşlar yani şey bir şey diyeceğim. Onlar geçen video çekmeyi istemiyordu. Niye işte artık? Şimdi onları bekleyelim. Eğer gelirlerse bakalım gelecekler mi? Onların gelmelerini bekleyelim. Geliyor. Aa, ge geliyor geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> ne diyor lan bu? Evet. Geldiler.
Daha güzel bir olsun. Aa! İzahacı önden çık.
Arkadaşlar Oğuz tabelaya çarptı. Tabelaya değil de duvara çarptı.
Çöpü de yıktım. Aferin bana.
Evet. İyi.
Nii. Silah sıkarım ha size.
<laughs> O neydi?
O, Ato bugün osurmak istedi ve depoyu boşalttı. Hem de en büyük depoyu boşalttı.
Arkadaşlar
Geçen Granny oynamıştım.
ne?
Geçen e, Oğuz'la Granny oynamıştık.
He. <laughs> Granny gelince ben sen anlamadım. <laughs> Sövmeye başladım Granny.
Bir tane karga vardı.
He.
O bir o ses çıkarmıştı. Sen de lan geliyor diyordun. <laughs> O videoyu izledim.
Vay beni.
Ne oldu lan?
Kapat durdur şunu.
Arkadaşlar durduruyorum. Yani yedi dakika elli dokuz saniye.
Aa, açtım.
Öbür, öbürü üç buçuktu.
Lan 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 arabaya.
Öbür
Sekiz dakika var.
Ha başladı ha.
sekiz dakika. Ne? Aa başladı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ediyor.
Döndüremiyorum.
Öyle değil öyle değil. Abi şey döndürme var ya kamerada.
Ha var.
Döndürdün mü?
Durdurdum.
Kendine çek.
Ha.
Anne Korus Korus geliyor.
Arkadaşlar.
Orus geliyor. Korus Orus Korus Korus.
Arkadaşlar.
Lamborghini Urus çok güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya kısa şey.
Beni çek beni beni.
Yakında şey yükleyeceğiz, para kazanma oyunları. Yakında ama. Ede şunu yapma gözüme ya. Ede.
Başka bugün fakir zengin yapacak. Bu mesela yırtık yırtık giyinici. Ben de damat giyinici.
Hamdi, Emre Siz Efendi.
Yırtık pırtık arkasında kaçak olacak. <laughs> Ama şunun kadar kaçak olması lazım.
Ne diyorsun?
Tam ortası.
Hani şey var ya, hani abim bir video at, izliyordu. Neydi lan onun adı? Bir video vardı ya küçük motorunu.
Sefa Gündüz.
He, ondaki videonun aynısını yapacak.
He.
elli milyonluğu da alırlar.
Zengin fakir.
Sefa Gündüz.
Evet.
Ben bir videosunu izledim Sefa'nın beş yüz milyarlık Passat'ını taşa vuruyordu Emre. Sonra Sefa bak Emre istiyordu.
Of.
Öyle bunları. Hadi ya.
Evet arkadaşlar, Minnoş T V Y T yerine Fatih Yapışlı'ya abone olun.
Arkadaşlar bu çocuk yani sıkıntılı yani.
He, bu çocuk sıkıntılı mıkıntılı, onundulo bunundulu.
Hadi oğlum.
Ne?
Ne?
Çekme. İdot beni çekme.
Jingle ben, jingle ben, jingle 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 ben ben ben.
İdot beni çekme. Ya sonra video bitmedi yani. Bu video akşamlara sürdürürüm. Bitti ondan sonra gidiyor.
Ede ver şunu Ede. Ben çekme Ede. Ede. Ben kameranın. Da Ede.
Tamam.
Ver şunu. Ne yap?
Aa.
Evet.
Evet. Ah. Ah. Ya.
Neden?
Atam. Aa.
Yarın. Yarın açık yaparım.
Ben.
Hırm.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hadi şunu bir beş bin, altı bin, yedi bin, bir milyon aboneye ulaştıralım.
Yorumlara, yorumlara dayak yeme. Yorumlara videoyu çek
üç bin aboneye.
Arkadaşlar geçen geçen şey demiştik.
çektiğimiz için.
Like'ları yıldırın demiştik. dört like gelmiş.
<laughs>
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz, abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız, like attıysanız videomuzu bitiriyoruz.
Aa.